O bana iyi geldi. İsmimize selam versin. Ak Gençlik mi? Hocam Belçika hakkında konuşulmayacak mı? Hmm, siz şeyi konuş... Ee, Bahadır'la yayını dinlemediniz değil mi? Orada siz yoktunuz. Selamlar. O Can Hoca, Üstad. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Siz Bahadır'la yayını dinlemediniz değil mi? Şimdi siz buraya yeni geldiniz. Size göre şu an ilk defa konuşuyorum ben. Dinledik, dinledik. S A. Yayın mı vardı? Yo. İşte bu da şey kitlesi farkı. Kick farklı. YouTube farklı. Belçika olayını konuştum, anlattım. Tec- benim kendi tecrübelerimden de bahsettim. İşte P K K'nın Avrupa'daki e, hareketlerinden de bahsettim. Faaliyetlerinden de bahsettim. Tabii orayı dinlemediyseniz şimdi aynı şekilde tekrardan girebilir miyim bilmiyorum. O biraz organik şekilde açıldı. Ben de hazırlık yapmamıştım şunu bunu anlatayım diye. Ya bu, bu akşam, bu akşam dediğim de bir yirmi dakika otuz dakika önce oradaki ülkü ocağına molotof mu atmışlar, yakmaya mı çalışmışlar ne? Ben onu birkaç saat önce yayında söyledim. iki saat, üç saat önce yayında söyledim. E, öğlen de tweetten atmıştım. Yani yeni bir şey değil bizim için belli. Yani şey yazmışlar. Ülkü ocakları yanıyor falan abi. Yani güzel, onu ülkücüler de biliyordu yani orayı akşam yakacağını. Yani yıllardır bu işlerle uğraşan adamlar. Siz yeni mi oluyor sanıyorsunuz mevzular? Yeni bir şey değil o. Biz alışığız yani. Bizim komple gençliğimiz bu şeylerle geçti. Bu kavgalarla, bu mevzu, mevzu, <laughs> mevzu, mevzularla geçti. Yeni bir şey değil. Araba falan yapmışlar. Ta yeni bir şey değil yani. Market yakarlar, cami yakarlar, e, dernek yakarlar, kahve yakarlar. Yakarlar oğlu yakarlar. Öyledir yani. Şey dönemi mesela çok sıkıntılıydı. Bu Afrin operasyonu dönemi, e, Fırat Kalkanı falan harekat dönemi. O zaman çok daha sıkıntılıydı. O zaman hakikaten her gece bir şey vardı. E, bir yer yakılıyordu, bir yere molotof atılıyordu falan böyle. Hatta onun da emrini direkt örgüt vermişti. Şey yapmışlardı böyle. İşte bizim yoldaşlarımız, hevallerimiz Afrin'de bombalanıyorken işte faşistler yurt dışında rahat edemez, faşistler hiçbir yerde rahat ettirmeyin gibisinden e, bir emir vermişlerdi. Ve ondan sonra da başlamıştı ve tahmin, tahmin ediyorum ki bu, bu yılın sonuna doğru Kuzey Irak'ta bu bahsettiğimiz harekat gerçekleşirse eğer İran'la bir şekilde, dur ben kulaklığı niye takıyorum ki oğlum, kendi sesimi yar, yarım yamalak duyuyorum sabahtan beri, sanki konuşan biri var benden başka. Eh, tahmin edersem eğer bu tahmin ettiğim gibi olursa, eğer bu Kuzey Irak harekatı yapılırsa daha da azacaktır büyük ihtimalle ama yani gurbetçiler alışkın. Gurbetçiler için yeni bir şey değil. Bizim için yeni bir şey değil bu. Biz alıştık artık. Bizim için yeni bir şey değil bu. Yılların tecrübesi. Bizden evvel babamların tecrübe ettiği, ondan evvel dedemlerin tecrübe ettiği mevzular. Yeni değil.
Almanya'da saldırılmayan ülkü ocağı. Muhammed, orada şöyle bir şey var. Ülkü, ülkü ocakları, yani Avrupa'daki ülkü ocakları Türkiye'deki merkezden kopanlar da oldu. Yani ocak sistemi o şekilde çalışmıyor resmiyette. Ayrı ayrı böyle dernek dernek çalışıyor. E, o yüzden hiyerarşi biraz bozuldu orada. Yani Türkiye'deki gibi net bir hiyerarşi yok. Bazı ülkücü gruplar mesela hala işte ocakları falan var böyle, hala ülkücüler falan ama M H P'den kopmuş durumdalar. Yani, yani M H P'den değil de Bahçeli, Bahçeli'ye muhalifler, öyle söyleyeyim. Yani farklı farklı gruplar da var. Farklı farklı işte boks dernekleri, kulüpleri, işte tahmin ediyorum ki Belçika'da da aynıdır. Çünkü Fransa'da aynı, Hollanda'da aynı, Belçika'da da aynıdır. İki kere gittim ben Belçika'ya. Oradaki akrabalarım için. Orada da aynıydı. Yani çok büyük farklılık yok. Dil farklılığı var, o kadar. Şey aynı, mantık hala aynı. Osman'ın Germania hala faal mi? Faal. O kadar büyük değil ama Ali. Onların davası sonuçlandı. Suçlandıkları her şeyden beraat ettiler bu arada. Onu da söylemek lazım. Bayağı şeylerle suçladılar onları. İşte uyuşturucu falan filanla suçladılar. Sağlam adamlar değil çünkü sokak adamları. Okey ama uyuşturucu falan filan çok ciddi suçlamalardı ki beraat ettiler onlardan da. Efe, iyi yayınlar. Sağ ol kral. Geçen Emre Hoca ile yayını izledim. Senin de muazzam bir yayın yaptın. Ha sen şey yayını da yaptın değil mi? Bizim sabah dün, dün konuştuğumuz mevzunun yayınını da yaptın. Ben onu kaçırdım bak, onu sonra izlerim tekrar. Böyle arkadaşlar, yani bizim için şaşılacak bir şey yok. Bana şey atmışlar ülkü ocaklarını yaktıkları için. Abi sabah tweet atmıştım böyle böyle diye. Ben dedim şaşıracak bir şey yok. Tabii ki de ilk ülkü ocaklarına saldıracaklar. Çünkü arkadaşlar Avrupa'da sokakta faaliyet gösteren, proaktif eylem yapan, sokakta olan bir tek grup ülkücülerdir. Bir tek ülkücüler vardır. Zaten faal değildir. Şey faal değildir yani. E, diğer gruplar, diğer örgütler faal değildir. Mesela sol Atatürkçü gruplar falan Avrupa'da neredeyse yok. Hani varsa da böyle çok ucun, ucundan bir derneksimsi bir şey olarak varlardır. O yüzden bunlarla sürekli kavga halinde olanlar e, çok net bir şekilde her zaman ülkücülerdir, ülkü ocaklarıdır ve ilk olarak da elbette ülkü ocaklarına saldırırlar. Alpi Öztürk, Almanya sıçrar mı? Ya Alpi yeni, yeni bir şey değil. Hani sıçrarsa benim için sürpriz olur. Hani şöyle elbette kavgalar falan sıçrayacaktır protestolardan sonra ama bizim alışkın olduğumuz çapta yani yeni, yeni bir şiddet sarmalına yol açacak mıdır onu sanmıyorum. Şaşırmam ama dediğim gibi. Avrupa'da hala doksanlar gibi işliyor olay. Kısmen, kısmen. Yani doksanlarda daha böyle atraksiyon vardı. Bizim dönemimizde de vardı. Ama e, iki bin on üç bu Kobani olayları, işte Y P G'nin orada faaliyetleri şey yaptı. Yeni bir ivme kazandırdı. Oraya yeni bir ivme kazandırınca da örgüte çok sayıda genç aktı. Yani o videolardan falan görüyorsunuz. Ergen yani oradaki çoğu. Yani paylaşıp duruyorlar ya işte sokakta Türk arıyoruz falan. Ya oğlum bir tane oradan amcaya denk gelsen ağzını burnunu sikecek senin yani. Neyin filmlerine giriyorsunuz? Görmesek neyse, yaşamasak neyse bu işleri.
O çoğu genç, oradan geliyor. Çoğu genç. Bu Kobani olayları çok ciddi bir şey körükledi yani bir P K K sempatizanlığı falan körükledi. Eee, bunlar, eee, o dönemden sonra arttı. E, tabii ki de ne oldu? Bunlara karşılık da gruplaşmalar, reaksiyonlar da arttı. Eee, ve, eee, Türk tarafında da ülkü ocaklarına bir şey yaşandı, bir eğilim yaşandı tabii ki de. Yani şey dönemi, bu Bahar Kalkan Harekatı falan dönemi çok sıkıntılıydı. O zaman hakikaten çok sıkıntılıydı. Oradan ciddi bir tepki doğmuştu bunlara karşı. Zaten o şeyde, eee, Osmanen Germania, demin soran arkadaş, adını unuttum senin. Demin Osmanen Germania'yı soran arkadaş, o oradan doğdu. Bunların bir grubu vardı. Eee, şeyde taht oyunlarında bahsetmiştim. Bahoz diye bir grupları vardı bunların. Ona karşı bunları örgütlemişlerdi. Sonra onu yasakladılar. Bunları da yasakladılar. Bir şekilde mevzuyu kapamaya çalıştı Alman devleti de. Tabii Türkler için yani şunu, şu kısa kesme olayı. Şu anda kısa kesiyorum. Çünkü Bahadır'ın yayında uzun uzun anlattım. Sıkılmayın diye tekrar uzun uzun anlatmıyorum. Ee, tabii ki de oradaki Avrupalılar için baştan sıkıntılı başka bir mevzu. Yani adamların gözünde sadece ya Türkiye'den iki grup gelmiş, bizim ülkemizde kavga ediyorlar. Siktirin gidin yani, o kafada bakıyorlar bu işlere. E şimdi Türkler için de öyle ya da böyle bu iş eksiye sarıyor. Yani bu iş şiddet sarmalı artsa da eksiye sayıyor, sarmasa da e, eksiye sayıyor. Biz daha önce bunları dediğim gibi yaşadık. Daha da şiddetlisi yaşandı. Çok daha şu anda işte bu Belçika'da gördüğünüz mevzuların kat katı fazlası yaşandı. Yani insanlar öldü, bıçaklanan şunlar bunlar. Almanya'da bunun birçoğu yaşandı. Ve hiçbir şey sebep olmadı. Yani aynı şekilde devam etti. Hiçbir etkisi olmadı. Nedir sadece? Biraz kudurdukları zaman bunlar bazen kuduruyorlar. Ee, onları biraz şey yapıyorsun, dengeliyorsun rahat durmaları için. Onun haricinde bir etkisi yok. Bize yine eksi yazıyor. Yani şunu da söyleyeyim size, oradaki o videodaki, yani şimdi fazla konuşmayacağım bu konuyu, kısa konuşup kapatacağım da. O videoda görmüş olduğunuz mesela P K K'lı taraflar, adamlar militan. Yani başka hiçbir işleri yok. Ya, ya uyuşturucudan besleniyorlar ya bunlar da, yani sırf bu işlerle ilgileniyorlar. Militan, uyuşturucu bağımlısı, müptezel. Başka bir iş yok adamın. Zaten görüyorsunuz profesyonel yani sürekli, e, suratların maskelenmesi, kapanması, adamlar sırf bununla ilgileniyorlar yani. E bizim vatandaşa bakıyorsun gurbetçilere, suratı, tipi falan her şey açık. <laughs> Şeyden, şeyden Instagram'dan canlı yayın yapıyor. Yani öyle profesyonel gizli mediyim o, o tip şey değiller. O tip vatandaş değil. Bu adamlar yarın öbür gün okula gidecek, işe gidecek, aynı şekilde devam edecek. Ve size söyleyeyim yani onlar büyük ihtimalle tespit edilecek. Polis mesela bu hafta içerisinde o arkadaşların iş yerlerine gider. İşte camilere falan gidip eğer oradalarsa onları oradan çeker ve işte sorgusunu şeyini yapar. Siz niye böyle böyle yaptınız diye. Diğer taraftan her zaman klasiktir yani P K K'lı taraflarda bulamadık, edemedik, elimizde görüntü yok, bilmem ne, zart zort. Hep öyle. Polisler hep aynısını yapıyor. Hani karşılaştırma olarak şeyden çok yazıyorlar Twitter'dan. Şöyle yapın, böyle yapın diye akıl veriyorlar da onlar o gördüğünüz Türk tarafı vatandaş. Oradaki yani dayılar, amcalar, kardeşler falan normal vatandaş. Yarın işe gidecekler bilmem ne.
Normal vatandaş bunlar. Düp, düp, dümdüz vatandaş, işçiler falan filan, dümdüz insan bunlar. Diğer taraf gördüğünüz tayfa da bu. Adamın işi bu yani. Sırf bunun için derneklerde tutuluyor. Orada işte uyuşturucu parasından besliyorlar bunları. En müptezelleri. Ha tabii onların dilinden anlayacak delikanlılar yok mu? Arkadaşlarımız yok mu? Kardeşlerimiz yok mu? Var. Ama bunlar da sürekli ortaya sürülecek tipler değil. Eğer çok sıkıntılı bir iş yoksa. Bellidir yani. Gider onlar ülkü ocaklarını yakarlar. Çünkü de, demin bahsettiğim gibi sokakta örgütlenen tek grup ülkücülerdir Avrupa'da. Başka örgütlenen yoktur. Diğerleri işte ben bugün şey gördüm, ona çok güldüm. Reisçiler neler yapıyor görüyorsunuz falan diye. Orada bir tane bile reis yoktur kardeşim, geç onu. Yani o muhafazakar tayfa e, en fazla camide takılır. Bu işlere girmez. Sokakta kavga falan etmez. Aman polis gelir. Aman bize polisten bir sıkıntı doğar. Değil mi? Sıkıntı çünkü polis. İş yerime gider falan şikayet edilirim diye bu işlere girmezler. İyi de öldür hakkını yeme. Bu işi bir tek ülkücüler yapar orada. Bir tek onlar uğraşır. Evet, e, bu da şey olsun. Demin bahsettiğimiz e, Bahadır'ın yayınında bahsettiğim konu. Tekrar sizi sıkmak için bu kadar uzatmay- uzatmayayım dedim. Kısaca konuştum. Ne gibi çıkarımı olabilir Avrupalıların bunlardan? Ayşenur ne gibi olabilir? Yani adamlar angaje, istihbarat kullanıyor. Faaliyet olarak Suriye'de kullanıyor. Her yerde kullanıyor. Ne gibi bir çıkar olacak? Adamın affedersin mayın eşekliğini, köpekliğini yapıyor. Tabii ki de koruyacak. Ne yapacak diye. Ben de belki çoğu ya zaten biliniyor yani, böyle gizlenen tipler dediği şey gördüm ben. İşte ifşa ediyoruz bulduk. Oğlum adam yani storiesinden paylaşmış. Bak hani o doğru ya da yanlış yaptıkları, ona girmiyorum. O story'de paylaştıkları Instagram'da falan da yani neyi ifşa ediyor, neyin ajanlığını oynuyor. Zaten adam şeyinden paylaşmış, Instagram'dan paylaşmış. Sakladıkları bir şey değil ki onların. Oradaki Avrupalılar vatandaşı diyorsan Anakin Skywalker, vatandaş rahatsız oluyor ama vatandaşın e, rahatsız olduğu da şu: ya bunlar da niye ülkemizde ne iş var, siktirsin gitsinler ülkelerine, bu, bu tarzda. O yüzden yani günün sonunda Türklere eksi yazıyor yine. Bir şey yapsan eksi yazıyor sana, bir şey yapmasan eksi yazıyor sana. Öyle ya da böyle. Hani Türklerin her her türlü zararda bizim Türkler. Ya erken kalkan az uyur. Şöyle bir sıkıntı var senin dediğini yapmak için. Senin bir kere lokal siyasette faal olman gerekir. Ulusal siyasette faal olman gerekir. Senin herkesi temsil eden güçlü bir derneğin olması gerekir. İşte avukatların birliğin falan. Bildiğin bir diasporan olması gerekir. Şimdi bizim öyle bir diasporamız yok. Maalesef bizim öyle bir diasporamız yok. Örgütün var. Örgüt sadece bunlarla uğraşıyor. Sırf bunlarla uğraşan dernekleri var adamların. Yani orada militanları tutuyorlar. Dernek adı altına geçiyor ama herkes bilir o derneklerin nasıl şeyler olduğunu. Sırf öyle militan tutuyor orada. Adamı dövsen dert, bu sefer avukatları devreye giriyor.
<chuckles> Avukatları devreye giriyor. Benim işte müvekkilimi dövdüler ettiler sırf Kürt diye falan. Yani ben şeyi çok yaşadım ya. Adamlar saldırıyor, dayak yiyorlar. Mesela ikiye bir saldırıyor, dayak yiyorlar ve, eee, s-, kendini müdafaa eden, nefsi müdafaa eden arkadaşımız ceza aldı. Ben bir mahkemede yargılandı, ceza aldı. Ve çocuğun şeyi var yani. Önce onların vurduğuna dair kanıtı var. E sen ona niye geri vuruyorsun diyor polis. Senin işin mi o? Bak <chuckles> senin işin mi onu dövmek diye polis ona ceza verdi. E ama o da vurdu diyorsun. Bu sefer diyor ki ya şey, kanıtın var mı? Onun kanıtı var. Niye? Şahidi varmış yanında. E şahit kim? O da P K K'lı yanındaki. E böyle şahit mi olur? E ölme eşeğim ölme. Yani kim uğraşacak bu işlerle? Yani bizim için yeni bir şey değil. Yani gurbetçiler için yeni bir şey değil. Ne içiyorsun? Ş-, kahve içiyorum. O zaman düzgün işten Almanya'da bir Türk evi. Çoktan olması gerekiyordu erken kalkan da orayı U E T D'ye verdiler. U E T D'den de kusura bakmasın yani bazı az çok bazen tek tük böyle iyi insanlar oluyor ama yani U E T D'den de organizasyon olarak bir halt olmaz. Bir şey yaptıkları yok yani. A K P'nin propaganda şeyi olarak çalışıyorlar. Orada kendi kendine faal olabilen, yani gurbetçilerin kendi kendine organize edebileceği oluşumlara ihtiyaç var. Her ülkede. Türkiye'den Türkiye beklemeden. Yani sen Ankara'dan haber bekleyeceksin de Ankara'daki senin durumunu anlayacak da bilmem ne bilmem ne. Konsolosluk niye faal? Ben sana söyleyeyim, konsolosluk büyük ihtimalle faal olmuştur. Oradaki yerel, e, hem polis hem oradaki işte Belçika'daki politikacılar iletişime geçmiştir. Bu işi lütfen büyütmeyin, şey yapmayın, biz ilgileneceğiz diye onlara söz vermişlerdir, taahhüt vermişlerdir. Hep aynıdır zaten. Yani biz de yaşadık bunları. Konsolosluğa diyorsun biz konuştuk diyorlar polislerle şununla bununla. Ama bunların vatandaşlıkları neden silinmiyor? Emreciğim yani genelde şu şekilde işliyor. Bugün birkaç kişi daha sormuş bana, o arkadaşlar dinliyorsa eğer Polonya'dan, Fransa'dan falan gördüm o arkadaşların mesajını. Hani ben, biz burada yeni yeni şey yapıyoruz falan diye. Genelde şu şekilde işliyor. Ee, mevcut konsolosluk yapısının içerisinde bir tane, e, MİT angaje, istihbarat angaje bir ins-, bir, bir kişi oluyor, bir eleman oluyor. Ve aynı zamanda işte derneklerde, camilerde lokal bir şekilde bilgi toplayacak, oralardan işte raporlayabilecek yapıları oluyor. Yani haberleri var. Nereye gittiğini, nereden aldığının farkında. Bunlar raporlandıktan sonra işte iş yerleri, şunlar, finansörleri, bunları bilmem neleri Ankara'ya raporlanır. Ankara'da raporlanmazsa zaten CİMER'le gurbetçiler bildirir oraya. Yani bu şu anda kimse bunu açıktan konuşmasa da sistem böyle işliyor. Orada işlenir. Bunlar Türkiye'ye geldikleri zaman genelde, e, alınırlar, sorgulanırlar ve işte ama büyük bir ihtimalle de Alman vatandaşılar çoğu. Yani Türk vatandaşı olan sayısı az ya da çifte vatandaş oluyorlar. Yani onun önlemini alıyorlar böyle hard P K K'lı dediğimiz tipler. E, bunların şeyi yapılıyor. Ama yapabileceğin şey de malum. Şimdi sen bunları tutukladığın zaman bu sefer de şeyi kaldırıyorlar. Ne bileyim işte adam Kürt muhalif diye tutuklandı falan abi. Bakıyorsun adam haraç toplamış yani şeylerden, dükkanlardan. Adam P K K militanı gibi çalışmış. Gibi gibi çok örneği var.
Abi ben kendim Heusden'den izliyorum. Belçika medyası ilk defa P K K'lı terörist dedi. Evet gördüm, şey o belediye başkanı da çok net bir şekilde P K K'lıları kınadı. Ya bu lokal şeyle değişiyor. Yani ulusal siyasette lokal bölgesel siyaset değişiyor. Yani bu Almanya'da da böyle. Bölgesel siyasette adamlar diyor evet yani bunlar bildiğin terörist gibi falan diyorlar. Bölgede aynı parti mesela ama ulusal siyasette bu sefer meclise falan gidince mevzu birden o onlar işte Kürt muhalifler niye öyle diyorsunuz falan diye sahip çıkmaya başlıyor. Orada da bir tezat var. Orada da bir tezat var. Ben de ilk kez medyadan daha pozitif bir izlenim aldım. Belli olmaz diye. Kamil çünkü sokağa çıkmadı kimse. Sokağa çıkmadı. Kendi başlarına millete saldırdılar. Millet işte rahatsız ettiler sokaklarda. Bu sefer mevzuyu şey diye de sunamadılar. Bize işte saldırıldı biz cevap verdik diye de anlatamadılar. Bilmem ne avına çıktık. Salaklar bir de video çekiyorlar ya onu. Sanıyorlar ki orada Belçikalılar, oradaki medya, politikacılar, polisler onu görmüyor. Türkler nerede? Türk arıyoruz falan diye. Sen o videoları paylaştığın zaman onlar görmüyor mu sanıyorsun? Hep aynıdır zaten. Almanya'da da öyle, Fransa'da da öyle. Ne bileyim bir protesto falan oluyor. Böyle en alakasız protestolara bile işte yirmi üç Nisan falan bile yani. Protesto değil de yani toplanma, eylem tarzında. Hemen gelirler oraya, işte orada sataşırlar ederler, kavga çıkar. Polis gelir bunları a-, şey yapar, dağıtır, dağıtır. Der ki işte haberlerde de Türkler birbirine girdi, işte Kürtler, Türkler birbirine girdi. Halbuki yok yani, ne alakası var, niye şey yapıyorsun, onunla onu karıştırıyor. Hep böyledir. Soruya bak. Mehmet Eymür C I A ajanı mı? Sana da iyi geceler kardeşim Rice. Sana da iyi geceler.